Merhaba arkadaşım, sana entropiden bahsetmek istiyorum. Gezegenin en katı kurallarının uygulandığı bir kanundur bu entropi. Her maddenin en basit hale gelinceye kadar parçalanması anlamına gelir. Bu acımasız kuvvet ancak enerjiyle dizginlenebilir ve canlılık gibi mucize bir düzen ancak bir enerjiyle korunabilir. İşte hücresel solunumda üretilen ATP entropinin azaltılması için kullanılır. Yani bütünlüğün korunması için kullanılır. Canlılarda biliyorsunuz oksijenli ve oksijensiz solunum var. Canlılar bütün faktörlere, bütün kötü hayat şartlarına neredeyse uyum sağlamış garip tipler vardır canlı içinde. İşte biz atmosferin olduğu yerlerde yaşadığımız için bedavadan oksijen buluyoruz. Ama bazı türler vardır ki, örneğin insanın bağırsağında yaşayan bazı türler vardır. Oksijen kullanamıyorlar. Oksijen bulamıyorlar. Bunlar ne yapıyorlar? Çözüm çok basit. Oksijen kullanmadan ATP üretiyorlar. İşte arkadaşlar, bu videomuzun konusu oksijenin olmadığı yerlerde yaşayan canlıların sahip oldukları bir yetenek. Fermantasyonla ATP üretimi. Ayrıca bu gezegen çok ilginçtir arkadaşlar. Birinin oluşturduğu atık madde bir diğerinin besini, hatta koruyucusu, hatta hatta ilacı olabiliyor. Bunu videonun sonuna doğru daha iyi bir anlayacaksınız. Fermantasyonun tanımıyla başlayalım. Fermantasyon hücrelerin oksijen kullanmadan glikoz gibi organik moleküllerden enerji üretmesidir arkadaşlar. Burada fark nedir? Oksijenli solunuma göre bir, oksijen kullanılmıyor. İkincisi nedir? Glikoz gibi. Yani genellikle arkadaşlar fermantasyonda karbonhidrat kullanılır. Ama proteinleri kullanan fermantasyonla yıkanlar var mıdır? Vardır arkadaşlar. Ama lise müfredatında ne diyoruz? Organik besin yıkılır diyoruz. Fermantasyon tepkimelerinin tamamı hücrelerin sitoplazmasında gerçekleşir. Ökaryot, prokaryot hücrelerin sitoplazmasında oksijen ve ETS kullanılmadan genellikle monosakkaritlerin parçalanmasıyla gerçekleşir. Fermantasyon sadece ilkel hücrelerde değil, oksijen yetersizliğinde kas hücreleri gibi gelişmiş hücrelerde de görülebilir arkadaşlar. Fermantasyonda genel olarak iki temel olay vardır. Bir, glikoliz, iki, son ürün oluşumu. Glikoliz neydi? Hatırlayın, oksijenli solunumda anlatmıştık.
Glikoz moleküllerinin 3 karbonlu 2 tane piruvata kadar parçalanması. Nasıl gerçekleşirdi? 6 karbonlu bir bileşiğe önce, yani ki bu 6 karbonlu bileşik de nedir? Glikozdur. Önce 2 tane ATP harcanır ve 6 karbonlu aktifleşmiş bir bileşik meydana gelir. Bunların da isimleri var ama ezberlemenize gerek yok. Ben Milli Eğitim kitabına göre bir bölüm daha koydum. Daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Aktifleşme gerçekleşti ve sonunda 6 karbonlu 2 fosfatlı bileşik meydana geldi. Ve arkadaşlar aktif bu 6 karbonlu aktif bileşik parçalanır. 3 karbonlu 2 tane piruvat oluşur. Ama 3 karbonlu 2 tane piruvat oluşurken 4 tane ATP sentezlenir. Bu arada 2 tane de NAD koenzimi indirgenerek NADH artı H'a dönüşür. Şimdi bu tabloyu daha önce de vermiştim. Glikolizde harcananlar, üretilenler ve net kazançlara bakalım. Bir tane glikoz kullanıldı. 2 tane 3 karbonlu piruvat oluştu. 2 tane ATP kullanıldı. 4 tane ATP üretildi. O halde net kazancımız nedir? 2 ATP'dir. Ayrıca 2 tane NAD'den 2 tane NADH artı H oluştu. Arkadaşlar fermantasyonda ATP üretimi bu kadar. Yani bir glikozdan net 2 ATP kazancı olur. Glikoliz sonunda oluşan maddelere ne olur? Piruvatlar sitoplazmada son ürünlere dönüşür. Zaten fermantasyonun ikinci aşaması nedir dedik? Glikolizden sonra 2 son ürün oluşumu. Kim son ürüne oluşumuna katılıyor? Piruvatlar. Ayrıca NADH artı H'lar da son ürün oluşumunda yükseltgenerek NAD'ye dönüştürülür. Tabii ki esas amaç neydi? ATP üretmekti. ATP'yi ne için üretmişlerdi? Hücrelerde gerçekleşen endotermik tepkimelerde kullanmak için üretilmişti. Şimdi son ürün oluşumuna bir bakalım. Glikozla başlayan bütün hücresel solunum tepkimeleri glikolizle başlar ve piruvat oluşumuyla sonlanır bu glikoliz. Glikoliz sonunda oluşan piruvat son ürün değil bir ara üründür. Biraz önce de söyledim. Fermantasyon tepkimelerinde piruvatlar farklı son ürünlere dönüştü. Arkadaşlar bakın, glikoliz tüm canlı hücrelerinde ortak olarak gerçekleşen metabolitik bir olaydır. Bu sebeple Tüm canlılarda ortak genler bulunur diyorum. Bakın çok güzel bir şey söyledim. Bütün canlılarda ortak gerçekleşiyor glikoliz. Bu ne demek? Bütün canlılarda ortak gen var. O parantez içini görebiliyor musunuz? Şunu söylemek istedim arkadaşlar. Glikoliz enzimlerle gerçekleşir. O zaman glikozdan piruvat oluşumundaki bütün enzimler bütün canlılarda ortak olarak var. Enzimler protein yapılıdır. Proteinler de genlerin kontrolünde, DNA'nın kontrolünde üretilir. O halde ortak enzim varsa türler arasında da ortak genler var demek. Fermantasyona geri dönelim. Fermantasyon oluşan son ürün çeşidine göre isimlendirilir. Bunlardan en yaygın olarak bulunan fermantasyon çeşitleri etil alkol fermantasyonu ve laktik asit fermantasyonu. Arkadaşlar burada bu ne demektir? Glikolizden sonraki basamaklarda kullanılan enzimler canlı türlerine göre farklılık gösteriyor. Bu son ürün oluşumuyla ilgili birkaç cümle daha kurmak istiyorum. Piruvatın son ürüne dönüşmesindeki en önemli amaç nedir? Glikolizde NAD'ler indirgendi. NAD bir koenzimdir arkadaşlar. İndirgenmiş hali nedir? NADH artı H'tır. Enzimler için bir şey daha hatırlamanızı istiyorum. Nedir bu? Enzimler tepkimeler sonunda değişmeden çıkar. Ama bakın burada glikolizde NAD'ler NADH artı H'a dönüştü. O halde son ürün aşamasında ATP sentezlenmiyor ki hücresel solunumun amacı neydi? ATP üretmekti. Üretilebilecek bütün ATP glikolizde üretildi 4 tane. O zaman son ürün oluşturmanın amacı nedir? İndirgenmiş olan NADH artı H'ların yeniden yükseltgenip NAD'ye dönüşmesi. Bu neyi sağlayacaktır? İkinci bir glikozu daha parçalamak için yeniden koenzimlere ihtiyaç var. Yeniden NAD'nin o basamakta, o glikoliz tepkimesinde hidrojen ve elektronlarını alması lazım. Yeniden NAD'ye dönüşmesi lazım diyoruz. Etil alkol fermantasyonu. Mayalar birçok bakteri ve bazı bitkilerin tohumları etil alkol fermantasyonunu gerçekleştirir. Peki neden bazı tohumlar etil alkol fermantasyonunu gerçekleştirir? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz tohumlar toprakta çimlenirler. Bazı tohumlar çok derine düştüğü zaman oksijen alamıyorlar. Dedik ya canlıların alternatifleri çok yüksek. Hemen bu bitki tohumları oksijen bulamıyorlar. Bu defa ne ile enerji üretiyorlar?
Etil alkol fermantasyonuyla üretiyorlar. Etil alkol fermantasyonunda ilk olarak piruvattan bir molekül karbondioksit çıkışı olur. Arkadaşlar 3 karbonlu piruvik asitten bir tane karbondioksit çıktığı zaman ne kalır? 2 karbonlu bir bileşik kalır. Ki bakın piruvatın da 2 karbonlu bileşiğin de önüne 2 yazdım çünkü biliyorsunuz bir glikozdan 2 tane piruvat oluşur. Dolayısıyla elimizde en son geldiğimiz nokta nedir? Karbondioksit çıkışıyla 2 karbonlu 2 tane bileşik. Bunun adı Milli Eğitim'de geçmiyor ama asetaldehit bu. Arkadaşlar sonra esas olay gerçekleşir. Neydi biraz önce bahsettiğimiz? NADH artı H'ların yeniden NAD'ye dönüşmesi. İşte bu iki karbonlu bileşiğe hidrojenler ve elektronlar verilir. O asetaldehitler de etil alkole dönüşür. Sonuç etil alkol 2 karbonlu. Arkadaşlar bu etil alkol fermantasyonu sonunda alkol meydana gelir. Bir de karbondioksit meydana gelir. Peki bu etil alkol nerede kullanılır? Hamurun mayalanmasında kullanılır arkadaşlar. Hamurun mayalanıp şişmesi etil alkol fermantasyonuyla gerçekleşir. Bakın etil alkol fermantasyonu sırasında piruvattan karbondioksit çıkışı olur. Bu karbondioksit gazı buğday ununda bulunan gluten proteinlerin oluşturduğu elastik ağ içinde hapsolur. Gluten ağı gazı tutarak baloncuklar meydana gelir. Bu baloncuklar sayesinde hamur şişer ve pişirme sırasında ekmek kabarır. Aynı süreçte oluşan etil alkoller de uçarlar. Geriye ne kalır? Arkadaşların kokusu gelir ve güzel bir lezzet kalır. Etil alkol fermantasyonunda kullanılan ve üretilenlere bir göz atalım bakalım. O baştan itibaren glikozdan başladığımız zaman 2 ATP harcanır, 4 tane ATP üretilir, 2 tane net kazanç ATP'miz vardır. Yine bir glikoz harcadık, 2 tane etil alkol oluştu. Bu etil alkoller 2 karbonlu ve 2 tane de karbondioksit açığa çıkar. Etil alkol fermantasyonu bu kadar. Geldik laktik asit fermantasyonuna. Laktik asit fermantasyonu memelilerin olgun alyuvar hücrelerinde. Neden? Alyuvarlarda biliyorsunuz oksijen taşıdığı için organellerini kaybetmiştir. Mitokondrileri yoktur. Onların da enerjiye ihtiyacı var. O zaman bunlar oksijensiz olarak ATP üretirler. Bir de omurgalıların çizgili kas hücrelerinde de tabii oksijen yetersizliğinde bu. Aslında omurgalıların çizgili kas hücreleri oksijenli solunum yeter. Ama oksijen az geldiğinde çizgili kas hücrelerinde hem oksijenli solunum hem de laktik asit fermantasyonuyla ATP üretilir. Ayrıca bazı bakterilerde ve bazı mantarlarda laktik asit fermantasyonu gerçekleşir. Laktik asit fermantasyonunda son ürün 3 karbonlu laktik asittir. O zaman burada ne düşünmemiz lazım? Laktik asit fermantasyonunda karbondioksit çıkışı olmaz. Son ürün 3 karbonlu, piruvat 3 karbonlu, karbondioksit çıkışı gerçekleşmez. Laktik asit fermantasyonu çok kolay gerçekleşir arkadaşlar. 3 karbonlu piruvik asite olması gereken şey olur. Ne olur? Koenzimler, indirgenmiş koenzimler hidrojen ve elektronlarını piruvata verir ve laktik asite indirgenmiş olur. 2 tane NAD meydana gelir. Karbonlu bileşik ise 3 karbonlu laktik asit. Laktik asit fermantasyonunda arkadaşlar peynir, turşu gibi gıdaların üretiminde gerçekleşir. Asit ortamı hem tat, aroma kazandırır hem de mikroorganizmaların çoğalmasını engelleyerek koruyucu etki yapar. Bu ne demek? Mikroorganizmaların çoğalmasını engelleyerek koruyucu etki yapar. Bakın arkadaşlar, etraf bakteri sporlarıyla dolu. Eğer bir şeyler varsa hemen çürümeye başlayacak. Biz sütü mayaladığımız zaman ne yapıyoruz? Torpil yapmış oluyoruz süte. Sadece laktik asit üreten bakterilerin üremesini sağlıyoruz. Dolayısıyla diğer bakterilerin o yiyecekleri çürütmesi engellenmiş. Turşu da aynı şekilde. Açığa bıraktığımız zaman tamamen çürüyor. Ama düzgün bunu işte mayaladığımız zaman bu olay neye dönüşüyor? Biz o laktik asit yapan bakterilere ortam hazırlıyoruz. Aman bunları yiyin, beslenin ve bize laktik asit üretin diyoruz. Laktik asitin bilançosuna da bir bakalım. Yine 2 tane ATP kullandık. 4 tane ATP üretildi. Net kazanç 2 ATP'dir. Bir glikozdan 2 tane laktik asit elde edilir. 3 karbonlu olduğu için son ürün laktik asit fermantasyonunda karbondioksit çıkışı olmaz. Bakın altını çizdik. Arkadaşlar fermantasyonda son ürünler genellikle 2 veya 3 karbonlu organik bileşiklerdir. Bakın burada güzel bir şey söyledim. Etil alkolde, laktik asitte fermantasyon ürünüdür ve hala bunlar organiktir. 2 karbonlu, 3 karbonlu olmalarından dolayı bunlarda hala kimyasal enerji bulunmaktadır. Yani oksijenli solunumdaki gibi tamamen karbondioksit ve suya kadar parçalanmadı. Dolayısıyla bu son ürünlerde etil alkolde de laktik asitte de hala açığa çıkarılmamış ATP'ler vardır. Onun için fermantasyondaki enerji kazancı düşüktür. Mesela bir glikoza karşılık net 2 ATP kazancı oldu. Oksijenli solunumda enerji kazancı çok daha yüksektir. Ezberlemenize gerek yok. Bir glikozdan oksijenli solunumda 36-38 net kazanç ATP sağlanıyor. Şimdi ben size bu laktik asit ve etil alkol fermantasyonlarının karşılaştırılmasını yapalım. Bakın son ürün laktik asit fermantasyonunda adı üstünde laktik asit. Etil alkol fermantasyonunda ise nedir? Etil alkol ve karbondioksit. Hangi mikroorganizmalar? Laktik asit bakterileri görev yapar. Etil alkol fermantasyonunda maya mantarları görev yapar. Kullanılan yani üretilen besinlere baktığımız zaman laktik asit fermantasyonuyla yoğurt, peynir, turşu, kefir gibi besinler üretilir. Etil alkol fermantasyonunda ekmek, bira, şarap gibi besinler olur. Etki nedir? Laktik asit fermantasyonunda ortamın asidik yapar ve koruyucu ortam, diğer bakterilerin girmesi engellenir. Etil alkol fermantasyonunda ise karbondioksit açığa çıkar, hamur kabarır ya da alkol meydana gelir. Enerji verimliliği her ikisinde de aynı. Bir glikoz, 2 ATP net kazanç. Son ürün tat ve koku sağlama. Etil alkolde ise aroma, kabarma ve alkoldür arkadaşlar. Şimdi gelelim fermente besinlerin yararları. Arkadaşlar, fermente besinlerin bazıları probiyotik özelliğe sahip. Bu sebeple bağırsak sağlığını geliştirerek bazı hastalıklara karşı koruyucu ve hatta tedavi edici özelliği var. Ben sizi biraz daha tepeden bakmanızı sağlayayım. Mikrobiyota diye bir kavram vardır. Bir canlının iç ve dış yüzeylerinde yaşayan, simbiyotik yaşayan mikroorganizmaların tamamına mikrobiyota adı verilir. Yani biz aslında yalnız yaşamıyoruz. Elimiz, yüzümüz, özellikle bağırsağımız, ağzımız mikroorganizmalarla dolu. Ama bu mikroorganizmaların hepsi iyi niyetli değildirler. Mesela bunların içerisinde bizimle kommensal yaşayan, yani bizden yarar sağladığı halde bizim zarar görmediklerimiz var. Çok iyi dostlarımız var, mutualistler var. Ortak yaşarken bizden yarar sağlıyor ama bizim de yarar görmemizi sağlıyor. Bize de bir şeyler üretiyorlar. Fakat çok terbiyesiz tipler de vardır. Yani patojen, hastalık yapan mikroorganizmalar var. İşte arkadaşlar bunlardan iyi tip olanlar, yani mutualist olanlar probiyotik olanlardır. Bağırsakta yaşayan mutualistlere Probiyotik bakteriler adı verilir ya da probiyotik mikroorganizmalar adı verilir. İşte bizim sindirim sistemimizde bize yardımcı olan, hastalıklardan koruyan bakterilerin genel adına biz ne demişiz? Probiyotik demişiz. Genel olarak probiyotik besinlerin insan sağlığına etkileri şunlardır arkadaşlar. Zararlı mikroorganizmaların çoğalmasını engeller. Biraz önce yoğurt yapımında nasıl ki laktik asit bakterilerin dışındaki bakterilerin gelmesini engellediyse, burada da arkadaşlar eğer o yararlı probiyotik bakteriler çoğalıyorsa diğer zararlı, biraz önce bahsettik o terbiyesiz tiplerin, patojen tiplerin, hastalık yapan tiplerin üremesini engelliyor bu yararlı bakteriler. Bağışıklık sistemini destekliyor. Arkadaşlar burada inanılmaz güzel bir ortaklık var. Bağışıklık sistemiyle bağırsak bakterilerimiz arasında kankalar ya bunlar. Karşılıklı çok iyi anlaşan, birbirlerini tanıyan ve güzel ilişkiler kuran hücre tipleridir. Ayrıca arkadaşlar bunlar sindirimi de kolaylaştırıyor ve hatta bizim için biliyorsunuz K ve B vitamini üreten bakterilerimiz. Şimdi toplayacak olursak yoğurt, kefir, turşu gibi fermente gıdalar probiyotik içerirler. Probiyotikler bağırsak florasını dengeler. Yani florası dediğimiz orada bir ekosistem var arkadaşlar. O ekosistemde yaşayabilecek mikroorganizmaları da denetliyorlar bu probiyotikler. Dolayısıyla sindirimi kolaylaştırırlar. Kabızlık, bağırsak iltihabı, hazımsızlık, şişkinlik gibi sorunların azalmasını sağlarlar. Aynı zamanda söyledik, bağışıklığa da yardımcı olurlar. Şimdi söyleyeceklerim milli eğitim konusunda yok ama bu da önemli arkadaşlar. Bizim bağırsağımızda yaşayan bakteriler bizim serotonin hormonu üretmemize destek verirler. Serotonin mutluluk hormonudur. Serotonin, melatonin sentezinde öncül maddesi olduğu için mikrobiyota dolaylı olarak melatonin üretiminde de katkı sağlar. Melatonin de bizim düzgün bir uyku uyumamızı sağlar. Arkadaşlar bu sebeple bağırsak sağlığı hem sindirim hem de uyku, dolayısıyla ruh hali üzerine de kritik etkiye sahiptir. Emin olun arkadaşlar, mutlu bir insan olmamızda etkili olan faktörlerden biri de bağırsağımızda bulunan mikrobiyotanın türleridir. Bu açıdan ne yediğimize dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu uyarıyı da yapmadan bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Bu endüstriyel yoğurtlar, yani marketlerde şurada burada satılan yoğurtlar, turşular vardır. Evet, onların içinde de probiyotikler vardır ama gerçek probiyotik besinler hangileridir biliyor musunuz? Ev yapımı yoğurt, ev yapımı turşu, ev yapımı kefir. Yani Fermente ürünleri kendi evimizde üreteceğiz. O zaman bunlardan maksimum seviyede yararlar sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar bakın, söylemek istediğimi anladınız mı? Bir başka canlının atık ürünü, yani bakteri etil alkolü üretti, maya etil alkolü üretti, bakteri yoğurdu üretti, yani laktik asit üretti ve attı. Onun için artık bir atıktır. Ama o bizim ilacımızdır. O bizim koruyucumuzdur. İşte arkadaşlar, canlılar dünyasında böylesine güzel, hoş ilişkiler var. Arkadaşlar bu konuyla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.